And energy.
We will take you on a journey of awakening and discovery across the harbour to reveal the beauty and magnificence of Asia's World City, a city that celebrates light and life.
Evet arkadaşlar, burası Hong Kong. Hong Kong'un biliyorsunuz bir ada şehri. Karşıdan bir yerden şu anda saat gibi 8.30'da her zaman her akşam burada bir
We proudly present the buildings participating in this spectacular light and sound show from east to west.
Megabox.
EMAX.
gösteri oluyor. Işık gösterisi, lazer gösterisi.
Harbourfront Horizon All Suite Hotel.
Harbour View Horizon All Suite Hotel.
Hong Kong'un bu gösterisini insanlar akşamları sahile
Hangi otellerden olacağını söylüyor.
Sun Hung Kai Center.
inerek 10-15 dakika kadar izliyorlar
Hong Kong Coliseum.
Central Plaza.
Bak bak gör, bak gördün mü bak.
gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle karşıya bakıyorsunuz,
Başlıyor şimdi.
Hong Kong Convention and Exhibition Center.
binaların aydınlatmaları. Bunların hepsi LED aydınlatma.
Intercontinental Grand Stanford Hong Kong.
Hopewell Center.
Bayağı kalabalık
Harcourt House.
Sırayla gidiyor.
burada.
Empire Center.
The Hong Kong Academy for Performing Arts.
Ayrıca bu gösteri yapılırken yine böyle hoparlörden nasıl olduğu, nasıl bir şeyin yapılacağı da
Mass Mutual Tower.
Tsim Sha Tsui Center.
anlatılıyor gördüğünüz gibi.
CITIC Tower.
Queensway Government Offices.
The Chinese People's Liberation Army Forces Hong Kong Building.
Görüyorsunuz bakınız bir lazer gösterisi.
New World Center.
Bütün oteller aynı anda birbiriyle uyumlu bir şekilde müzik
Bank of America Tower. Bank of China Tower.
Hotel Panorama.
eşliğinde böyle lazer gösterileri yapıyorlar, ışık
K11.
AIG Tower.
gösterileri.
Cheung Kong Center.
Avenue of Stars.
Enterprise Square.
Biz aslında buraya
HSBC Main Building.
Hong Kong City Hall.
Guangzhou'ya fuara gitmiştik. Dönüşte buraya geldik.
Standard Chartered Bank Building.
Akşam uçağımız saat
Jardine House.
Hong Kong Museum of Art.
11.30 gibi buradan kalkacak. Hong Kong'dan iniyoruz.
1 Exchange Square. 2 Exchange Square.
Bunu söylememin sebebi şimdi direkt Guangzhou'ya uçuşlar var.
The Peninsula Hong Kong.
O zamanlar 2006-2007 civarlarında önce Hong Kong'a geliyorduk.
Langham Place. 2 International Finance Center. 1 International Finance Center.
Daha sonra taksilerle beraber
1 Peking.
Hong Kong Cultural Center.
Guangzhou'ya geçiyorduk. Shenzhen, işte Guangzhou'ya gidiyorduk.
Gateway Harbour City.
Star House.
Ocean Terminal Harbour City. And the Center.
Gösteri biraz sonra bitecek. Daha değişik yine videoları şu anda derledim ben. Evet. Şu anda Hong Kong'da bir sokakta tabelanın yüksekliğini gördünüz. Yine burası Guangzhou. Guangzhou Çin'in bayağı gelişmiş şehirlerinden bir yer. Evet. Yine Guangzhou'da şu anda nehir var burada. Nehir, bayağı nehirler var. Burada nehirde gezi tekneleri var. Bu gördüğünüz sol taraftaki yerde restoranlar var. Balık restoranları.
Hele burada bir restoran var ki 2 gün 3 gün önceden burada yer ayırtmanız gerekiyor. Dünyanın en ünlü restorantıymış burası. İşte karşıda görüyorsunuz köprü, köprüde led ışıklar gördüğünüz gibi. Bu sahil bayağı kalabalık bir sahil. Evet, gezi teknesini görüyorsunuz şu anda. Tabii ben bunu 2006-2007 yıllarında çektiğim bir video bu. Benim çekiyorum bu videoyu. Onun için kalite biraz daha düşük. Evet, yine Guangzhou'da bir park. Parka böyle işlemeler yapmışlar. Güzel heykeller koymuşlar. Heykellerin üzerinde yılanlar var, çeşitli şekiller var. Parkta biraz böyle dinlenmek için geldim buraya. Gördüğünüz gibi Guangzhou'da bayağı böyle parklar yemyeşil. Gördüğünüz ağacın dallarını, noktalarını. Şu anda yine Guangzhou'dayız. Bu 250 metre yüksekliğindeki yine seyir kulesi. Ben buraya geldim fakat pahalı olduğu için çıkamadım bu kuleye. 250 yuan'di. Nereden baksanız işte 70 dolara yakındı. Evet. Burada yine bir gemi böyle kalmış. Yine karada kalmış. Yine o dediğimiz görsel ışık şöleni sunan kulenin karşısından böyle bakıyoruz. Burası bayağı kalabalık şu anda. Işık gösterileri var burada da yine. İnsanlar eğleniyorlar. Resim çektiriyorlar.
你感觉，因为你在这里待了15、16年，16年了，待在这里。跟我97年已经在广州，97到2007，17年了，那17年了，已经在这里有感情了。
Tabii ben de anlamıyorum ki size ne dediklerini söylemek isterdim. Abi evet bir şeyler söylüyorlar. Şu anda biraz anlıyorum ama.
你帮我问一下他。
Evet, görüyorsunuz binaları. Binalar gayet şık.
这是广州
Işıklarla böyle led ışıklarla donatılmış.
水塔啊，东水塔，广州有个，这是东 塔，这是西塔。
Akşamları binalar harika bir şov izliyoruz.
这东塔，这建的这是东塔啊，这个就是东塔，还 没 建好，这个这还没 建 好，在建写字楼啊。
Aynı zamanda bu bir meydan. Şu anda karanlık olduğu için pek gösteremiyorum. Dedim yeraltı şehri gibi. Dedim bunu niye yapmışlar falan. Amerikalıların atom bombası atınca <laughs> yer altına gireceklermiş. Yine görüyorsunuz binayı böyle led ışıklarla aydınlatmışlar. Çeşitli animasyonlar, efektler vermişler. Çin'in böyle büyük şehirlerinde ışıklar çok önemli akşam olunca. Binanın yüksekliğini görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi yine binanın yüzeyini böyle pencere altlarına ışık tüpleri koymuşlar.
我们这边重经济，轻政治。对对对，南方比较发展，它你看这，没有什么政治的一 些什么东西在 里面的，全部是经济为中心。
Bu yanımdaki arkadaş Leo. Benim ilk Çin'den alışveriş yaptığım bir arkadaş bu Leo.
你叫我们去谈什么
Leo çok iyi bir insan.
奥 巴马呢？
İnsanlara yardımcı olmayı seviyor.
没人去谈的，我们就。
Evet, yine Guangzhou'dayız. Guangzhou'da pardon özür dilerim. Guangzhou değil burası. Shenzhen. Evet, Shenzhen. Shenzhen'de oteller bölgesine doğru gidiyoruz şu anda. Shenzhen dünyanın en büyük apartmanlar olan şehirlerinden bir tanesi. Dünyada en çok apartman Shenzhen'de bulunuyor. Shenzhen Hong Kong'la sınır. Çok çabucak geçebiliyorsunuz. Şu gördüğünüz bina da Shenzhen'in en yüksek binalarından bir tanesi. Evet, burası yine Guangzhou'da Brezilya restorantıydı. Yine bu gördüğünüz gibi parkta görmüştük. Böyle kökleri gördüğünüz gibi yukarıya doğru çıkıyor. Burada da kökleri yine görüyorsunuz. Burada ben bakıyorum bir yerlere ama nereye bakıyorum? Ama çok sıcak, bunaltıcı bir hava var burada. Tabii siz şu anda böyle puslu görüyorsunuz ama çok kötü. Biraz sonra yağmur da yağabilir. Evet. Evet, bu yine gördüğünüz gibi Guangzhou'daki en yüksek kulelerden bir tanesi.
Evet, biraz önceki şehirdeki binanın daha uzaktan çekmiş olduğum küçük resimler. O zamanki resimler 8 piksel idi. Evet, şu anda 27, 30, 45, 50 piksel civarında resimler çekiliyor. Evet. Yine burası da gördüğünüz gibi şehirler taklit edilmiş. Yine bir park burası gördüğünüz gibi. Evet, burası Guangzhou. Guangzhou dediğim gibi Çin'in ihracat bölgelerinden bir tanesi. Burası da Şangay. Şangay'a biz buraya geldik. Kanton Fuarı vardı.
Aydın Bey nerede?
Ara onu ara.
2010'da geldim ben buraya.
Aşağı indiydi bakalım ne.
Evet, ışıkları görüyorsunuz.
Nereden arayacağız?
Al benim telefonu.
Ya adam belki bıkmıştır birden kendi.
Ya ne bıkacak ya, Allah Allah ya adam ya.
Kendi kendisine gitmek istiyordur.
Canı ne yapmak istiyordur?
Kendi kendine gitmek istiyordur.
Yok canım, nereye gidiyor ya? Öyle şeylik yok burada. Öyle sökmez.
Build it bigger. New season. Vay be, bak ne güzel bizim manzara ha.
Ya siz de ya. Buranın manzara mı ki ya?
Otelden bakıyoruz şu anda. Görüyorsunuz LED ışıkları. 2010
Şu benim gerçekten çok güzel bir ürün. Bunu ben bir şey yapsam var ya.
Şangay Kanton Fuarı. Şangay biliyorsunuz dünyanın en büyük şehirlerinden bir tanesi.
Yap işte be bey ya.
29 milyon nüfusu var.
Uğraşıyoruz da.
En eski şehirlerinden Çin'in. Evet, burası yine biraz önce anlatmıştım. Guangzhou. Guangzhou'da binaların aydınlatmaları böyle akşamları olunca böyle güzel görseller meydana çıkıyor. Şov amaçlı gördüğünüz gibi. Evet. Görüyorsunuz. Zemin ışıklı olduğu gibi. Evet. Burası yine Kanton 2010 Şangay Kanton Fuarı'ndayım. Evet. Evet, şu anda 53. kattan aşağı bakıyorum. Evet, bu gördüğünüz gibi sağda olan Leo, solda olan da yine Azerbaycanlı arkadaş. Evet. Burada dinleniyorum şu anda.
Evet, Guangzhou'da restoran çıkışı şu anda. Evet, burası Elizabeth Tepesi'ndeyim. Hong Kong. Evet, gördüğünüz gibi Elizabeth Tepesi dediğimiz yine Hong Kong'un en yüksek yerlerinden, seyir teraslarının olduğu yer. Burada da yine bir dinlenme alanı şu anda. Burası yine Hong Kong. Burası gördüğünüz gibi Shenzhen. Shenzhen'de böyle elektroniğin başkenti sayılıyor dünyada. Burası fuar çıkışımız. Fuardan çıkıyorum şu anda. Evet, Shenzhen'deyim şu anda. Arkadaki yüksek binalar. Elizabeth Tepesi. Bir şey söylüyorum ama beni dinlemiyorlar. Yine burası da 2010 Kanton Fuarı'nda. Evet, Guangzhou'daki bir nehir kenarı. Evet, burası da Dongguan. Evet, burası yine balık restoranının çıkışı. Burası Kanton Fuarı Şangay. Burası da bizim İstanbul'da katıldığım fuar. Bizim Letin, evet. Burası Şangay, evet. Şu anda dünyanın en uzun teleferiği.
Şansa bak. Hava kötü değil mi?
2700 metre. Biraz hava gördüğünüz gibi sisli, bulutlu. Şu anda zaten beyaz bulutlu sisli dağa doğru teleferikle çıkıyoruz.
Durdun mu? Yok. Kalk ayağa o zaman.
İsmi Beyaz Bulutlu Sisli Dağ. Bu Sisli Dağ'a ulaştığımızda Sisli Dağ'dan yani Guangzhou'dan kuş uçuşu kaç kilometreydi? 1900 kilometre.
Buranın köpek ızgarası güzel oluyor. Köpek mi?
Görüyorsunuz şu anda yüksekten geçiyoruz. Böyle güzel dinlendirici, sakinleştirici müzik var. Yanımda tercümanım görüyorsunuz. Bu tercümanlara da günlük 100 dolar veriyoruz. Yemesi içmesi bizden. Yatması kalkması ona ait tabii ki yani. Böyle yüksek binaların üzerinden geçiyoruz.
Bak zirve paneli görüyor musun?
Parkların üzerinden, ağaçların üzerinden doğru şu anda beyaz bulutlu sisli dağa doğru yol alıyoruz. Bu teleferikler şöyle söyleyeyim 7'şer kişilik şu anda.
Sen beni çek böyle. Çekiyor şu anda be.
Biz şu anda tek
Şöyle ceviz ağacı gibi.
teleferikte 2 kişiyiz.
Evet.
Hava sisli. Biliyorsunuz Çin'in güney tarafları çok böyle sisli olabiliyor. Boğucu, kavurucu, nemi çok olan bir yer.
Yok abi, bu yürümekle yeter. Yürümekle falan böyle bir saatte bitecek şey değil bu yani. Bunlar bize yanlış söylediler.
Evet, binaların üzerinden geçiyoruz. Eski binalar. Kadın hoparlörle bir şey söylüyor ama ben anlamıyorum tabii.
Cam asılıyormuş. Ya. Cam var.
剧毒物品进入客厢。4、禁止在客厢内乱丢果皮吐痰、特写字画。
Kamerası var mı buranın? Var mı kamera bir yerde? Kamera gözükmüyor değil. Sadece alarm düğmesi var.
本索道设有全自动安全保护设施。索道在运行中可能出现 保护停车，请乘客不要慌张，并听从工作人员的指挥。
Ha geldik. Vardık mı? Herhalde geldik. 10 dakika. O bayağı biz çıkmışız bak değil mi?
Evet, şu anda sona doğru geliyoruz.
以备查验。7、
O ileriden dönüyor bu teleferik.
Küt diye vuruyoruz.
Tekrar aşağı doğru iniyor. Böyle söylediğim 5-10 saniye falan kalıyor böyle.
Küt diye vuruyoruz şurada.
Dönerken iniyoruz neredeyse. Şu anda iniş alanına yaklaşıyoruz. Biz belli bir yere kadar geldik. Daha buradan sonra bir şöyle söyleyeyim. Bir eğer akülü arabalara binmezsek bir 25 dakika daha yukarıya doğru gideceğiz.
Tamam.
Bayağı yukarıda yani. En yüksek tepe, Beyaz Bulutlu Sisli Dağ dediğimiz yer.
Olur olur.
Şu anda yine Türk Hava Yolları ile uçuyorduk. Ondan çekmişim. Evet, gördüğünüz gibi 2006 Hong Kong. Evet, burası.